Merhaba arkadaşlar, bugün Kocaeli Showroom'da sizlerle birlikte manzara fotoğrafçılığı üzerine bir fotoğraf sohbeti gerçekleştireceğiz. Sevgili Gökhan Oruçoğlu bugün bizlere eşlik edecek. Gökhan abi, istersen başlayalım yavaştan. Merak edilen birçok sorumuz var. Manzara fotoğrafçılığı nedir? Belli bir zaman ölçütü var mıdır? Ve gerekli ekipmanlar nedir diye birkaç soru aldım. Bizlere bunları anlatmaya başlayabilir misin abi?
Tabii ki sevgili Çağlar, öncelikle bu keyifli sohbet için baştan teşekkür ediyorum. Tabii ilerleyen <laughs> dakikalardaki keyfi izleyicilere bırakıyoruz. Öncelikle ilk sorun manzara fotoğrafçılığı nedir? Ben ona biraz daha farklı yaklaşmak istiyorum. Öncelikle fotoğraf nedir ve fotoğrafın şartları nelerdir? Bunlarla başlayalım dilersen. Şimdi her fotoğrafçı veya fotoğrafa aşık her kişi bilir ki fotoğraf için 3 tane aslında temel unsur var. Birincisi bir fotoğrafçı, fotoğrafı çeken, bir kamera, bir de en önemlisi ışık. Şimdi fotoğrafçı niye önemli? Manzara olsun, diğer fotoğraf türlerinde olsun kadraj, fotoğraftan aldığın ve aktarmak istediğine karar veren göz, bu önemli birçok unsurda. İkincisi kamera, kameranın içine ne giriyor? Kameranın formatı giriyor, kamerada kullandığın objektif giriyor. Dolayısıyla manzara için hangi objektif seçmen lazım? Portre fotoğrafçısının hangisini seçmen lazım? Dolayısıyla kamerayla bir şekilde objektifi bir bütün olarak algılayabiliriz ki soruların bazılarının cevabı orada gizli. Bir de doğal olarak fotoğrafçının en iyi dostu, bazen de düşmanı ışık. Doğru zaman, doğru ışık işte orada biraz ön plana çıkıyor. Şimdi bu aşamada önce bence kamerayla başlamakta fayda var.
Tabii ki, tabii ki.
Doğru kamera, doğru ekipman neler? Çünkü kamera dediğimiz zaman kameranın ekipmanları da objektif. Manzara fotoğrafçının olmazsa olmazı tripod. Oldukça sağlam ve yeterli bir tripod. Ve bir de kullandığımız filtreler. Manzara fotoğrafçılığında birkaç filtre var.
Evet.
Bunları sırayla gitmek gerekirse. Öncelikle <clears throat> her zaman geniş açıyla manzara fotoğrafı çekilir diye bir yaklaşım yok. Bazen dar açıyla da fotoğraf çekebiliriz. Buna örnekleri de paylaşacağız. Ama öncelikle objektif. Şimdi çekim saatine bağlı kalmaksızın iyi bir objektif, iyi bir geniş açı, örnek 24 mm çoğunlukla tercih edebilir ki full format karşılığı söylüyoruz. Bizde 16 mm'ye tekabül edebilir.
16 milimetre, evet.
Ve f değeri oldukça açık bir objektif aslında manzara fotoğrafçısı olmazsa olmazlardan biri. Neden? Ne kadar parlak bir objektifimiz varsa ara atlama f değerlerinde o kadar keskin bir sonuç alabiliriz ve diyaframı kıstıkça, ki manzara fotoğrafçılığında çoğunlukla f8 ile 16 arası tercih edilir. Onda da bana konuşmanın ilerleyen dakikalarında hatırlat. Biraz alan derinliği ve hiperfokale girmek istiyorum manzarada kullanılan.
Tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla ne kadar parlak lens o kadar iyi sonuç, o kadar keskinlik ki bizim XF serisinin kırmızı serilerinde bunu görüyoruz. Geniş açıda 24 derece veya standart açı 50 veya 35 derece. Bunların hepsiyle manzara fotoğrafı çekilebilir. Bir de 100-400'ümüz var sanırım burada.
Tele bir objektifimiz, dar açıya düşüyoruz.
Teleobjektif. Teleobjektifi de ben mesela manzarada çok kullanabilirim. Kullandım. Hala kullanmayı seviyorum. Neden? Kimi zaman geniş bir manzarada dar bir açı senin anlatmak istediğini ön plana çıkartır. Orada herkesin düşündüğünün tersine dar açı.
Burada biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi fotoğrafçının önemi burada başlıyor.
Aynen. Ne görmek istediği, bravo, ne aktarmak istediği önemli.
Kadraj belirlemesi.
Kameranın bir başka etken unsuru da kullandığımız filtreler. Şimdi UV filtre şu anda daha çok koruyucu anlamda kullandığımız bir filtre ama UV filtrelerin ben en azından en kalitelisini almaya çalışıyorum. Neden? Çünkü ışık kırılımı ve indisi biraz nerede 1/3 stopa kadar karartabilir objektifimizi. Ne kadar kaliteli UV takarsak o kadar çektiğimiz fotoğrafın netliği ve ışık değerleri açısından bize fayda sağlayacaktır. Ama burada iki tane önemli filtremiz var. Birincisi ND filtreler ki bunu nerede kullanacağız birazdan geleceğiz. Bir de sirküler polarize dediğimiz dairesel polarize filtreler.
Tabii ki.
Polarize filtre neden manzarada önemli? Polarize filtre teknik olarak çevirdikçe objektifin üstünde belirli açıyla gelen ışığı kırmakta kullanılır. Dolayısıyla normal şartlarda yansıma olarak tamamen objektife gelen ışığı belirli açıda organize ederek bir, yansımayı yok edebiliriz.
Hı.
İki, yansıma yaratabiliriz. Üç, manzaranın arka planında keskinlik, netlik ve kontrast sağlayabiliriz. Polarize filtreyi bu şekilde bitirdikten sonra en önemli filtrelerden bir tanesi de ND, nötral densite dediğimiz filtreler. Aslında bunun filtrelerin görevi basit olarak objektife gelen ışık miktarını herhangi bir etki yaratmadan azaltmak. Peki neden objektife gelen ışığı perdelemek isteriz? Daha uzun enstantane, yani pozlama süresini arttırmak için. Pozlama süresini niye arttırmak isteriz? Bir, nispeten normal pozlama değerinin altında ama çok uzun pozlama olmayan değerlerle renk doygunluğunu ve kontrastı arttırmak ya da o hani bir sis gibi görünen dalgaları veya bir şelalenin bulut gibi görünmesini iyice yumuşatılmış hareketsizlik, yani hareketi dondurma değil hareketi flulaştırmaya yönelik fotoğraflar çekmek isterken pozlandırmayı arttırmak isteriz.
Hareket netsizliklerinde.
ND bu konuda bizim aslında tek ekipmanımız. Neden? Gün ortasında da kullansan, sabah da kullansan, akşam da kullansan normal pozlama değerinin üstünde bir pozlama değeri sana sağlıyor. Çünkü pozlama değerini arttırabilmek için, süreyi arttırabilmek için ya F'i kısmak lazım. Bazı durumlarda F değerini çok kısmak istemeyebiliyoruz.
Bulunduğumuz kompozisyona bağlı olarak.
<laughs> Tabii konuma göre, pozisyona göre. Bazen F değerini istediğin kadar kıs, yeterli olmuyor.
Bir de manzara fotoğrafçılığında çok karşılaşılan bu aberasyon ve fringing denilen olayları da f16'dan sonra görmeye başlarız. Çoğu manzara fotoğrafçıları o yüzden f16'nın üstünde bir değere kısmak istemez. Ama yine de pozlama süresini arttırmak istersin ND kullanılıyor. Şimdi ND'ler iki tip, ya 4, 6 stop, 8 stop, 10 stop gibi sabit ya da değişken. Özellikle amatör fotoğrafçılar ya da çok fazla miktarda ND filtre yanında taşımak istemeyenlerin bu sirküler tarzda değişken ND filtreleri kullanmasında fayda var. Daha az ekipmanla daha çok iş yapmış olursunuz.
Variable ND'lerden bahsediyoruz değil mi?
Variable dediğimiz değişken bir circular polarize dediğimiz bu dairesel polarize gibi çevirerek ND değerini arttırabiliyoruz. Dolayısıyla bir manzara fotoğrafçısı olmak istiyoruz kısaca. ND filtren, polarize filtren, doğru ekipman olarak iyi bir objektif, bence tele ve geniş açı ve kamera olması gerekiyor.
Tele objektifleri tercih ettiğimizde ağırlaşma gerçekleşiyor.
Evet.
Bu da belli bir süre sonra bizi yormaya başlıyor.
Evet.
Kollar titremeye başlıyor.
Evet.
Enstantaneyi düşük hale almaya başladığımızda bizim belli bir enstantane değerimiz olması gerektiğini biliyorum ben.
Evet. Evet.
Tripoda bile taktığımız halde titremeler görebiliriz.
Evet.
Minimum en düşük milimetrede olması gerektiğine dair bir bilgim var.
Yani objektifin açısı diyelim 50 mm ise normalde minimum 1/5 shutter'da çekmen gerekir.
Bu nasıl gerçekleşiyor?
Titremeden uzak kalmak için. Fakat ben manzara fotoğrafçısı olarak tavsiyem çarpı 2 en güvenli. Yani 50 mm bir objektifle çalışıyorsan da tripod kullanmıyorsan elde çekim 1/100 enstantaneyi kullanma ama 1/50 teknik olarak yeterlidir. Dolayısıyla objektifin açısı onun en yakın üst obtüratör yani pozlama değerine 1/50'yi 1/60, 85 mm'yi 1/125 çekmek ama manzara çekiyorsak ve iyi bir manzara istiyorsak açıkçası onu 2 ile çarpmak lazım. Bir de ben dar açı kullanmayı seven bir insanım. Dar açıyla manzara çekeceksek tripod olmazsa olmazı.
Bildiğim kadarıyla sadece enstantaneye bağlı olarak da değil, titreşim önleyici objektif üzerinde veya body üzerinde olması gerekiyor.
O çok büyük bir avantaj.
Onu açmamız, kumanda kullanmamız, tetikleyici,
Kumanda kullanmanız ya da en azından 2 saniyelik bir timer makinenin üzerinde olanı muhakkak kullanmanız lazım.
timer'ı
Bir de tripodun iyi olması diyoruz. Tripoda verilen paraya acımamak gerekiyor.
kesinlikle.
Tripodun ağırlık, beanbag dediğimiz bu fasulye torbası, yani ağırlık taşıyabilir olması, tercihen yere sağlam basan, yani ayakların uç kısmında da yeri geldiğinde zemine tam bir kontak sağlayan iyi bir tripodun kullanılması şart. Bir de manzara fotoğrafçılarının tripodu tamamen açarak kullanmak, yani göz hizasından çekim yerine ya biraz daha kısa ya da daha yaygın açılmış halini tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Bu hem açı anlamında hem de tripodun sağlamlığı ve oynamaması anlamında çok önemli. Ama Fuji'nin çoğu kamerası ve iyi objektiflerinde zaten sabitleme özellikleri olduğu için manzara fotoğrafçılığı açısından oldukça faydalı.
Evet. Objektiflerde OIS dediğimiz optik image stabilizasyon var zaten.
Evet. O çok faydalı bir unsur. Şimdi kabaca bunlardan bahsettikten sonra Üçüncü en önemli unsura gelelim ki fotoğrafı çoğunlukla çok güzel bir fotoğraf dedirten ışık ve kadraj. Şimdi kurallara uygun çekilen fotoğraflardan güzel fotoğraflar çıkar. Ama bu illa tüm kurallara uymak zorundayız değil. Bazen de kuralsız fotoğraflardan muhteşem fotoğraflar çıkabiliyor ama temel birkaç manzara fotoğrafı kriterine uygun fotoğraf çekmeye çalışmak elde ettiğimiz sonuçları en azından güzele yakın skalaya çekecektir. Şimdi kesinlikle arttıracaktır.
Albenisini arttırıyor diyebilir miyiz abi?
Bir altın oran 1/3'ler, ufuk çizgisini tam ortaya almamak da alt 1/3 veya üst 1/3'e o çektiğiniz manzaraya bağlı olarak taşımak.
Altın oran dediğimiz şu düzen olayı.
Bunlar önemli noktalar. Şimdi bunların üzerinden konuşurken bir manzara fotoğrafından, tabii özel bir soru yoksa bir manzara fotoğrafından bir fotoğraf üzerinden tartışmaktan yanayım.
Tabii ki.
Şimdi bir manzara fotoğrafında çekilen saat önemli mi? Şimdi herkesin tutturduğu bir altın saat vardır. Altın saat iyidir fakat altın saatlerin ben mesela sabahını öğleden sonra ya da akşamüstü altın saatine tercih ederim. Fakat bence bu kişisel bir görüş, en iyi manzara saati gün doğumundan başlayıp ilk 20 dakikaya kadar olan mavi veya ilk doygun ışığın geldiği dönemdir. Neden? Bir manzaranın biliyorsun eğer minimalist bir manzaradan bahsetmiyorsak içerisinde yeşil, sarı ve turuncunun çok olduğu ve gökyüzüyle beraber mavinin geldiği alan. Dolayısıyla birbirine zıt kontrast renkler olmasına rağmen bir bütün içerisinde karşıdakine aktarmak istediğimiz manzara ışıktan fazlasıyla etkilenir bir konumda. Dolayısıyla doğru ışık manzarayı ön plana çıkartıyor. Bu fotoğrafta örnekten gördüğümüz gibi burada neleri kullandık? Bir, bunun çekim saati aynen söylediğim gibi mavi saatten biraz daha ilerisi. Yani sabah bunu çektiğimde sanırım gün doğumu 6.45 falandı. Saat 7.30 civarı, 6.45 ile 7.30 arasında çalışıldı. Ne sağladı bize? Birincisi satüre ve doygun renkler sağladı. İki, fotoğrafa kendinden kontrast verdi ama aynı zamanda detay kaybını da önledi. Ama ondan da önemlisi daha sonra post production'da biraz kontrast oynadığımızda ters ışığı kullanabilme şansı verdi. Çünkü güneş daha henüz tamamen ufuk çizgisini geçmemiş. Dolayısıyla doğrudan objektife bir yansıma ya da flare yapamıyor. Ve farkındaysan layer dediğimiz katman olayını da ön plana çıkartmış bu fotoğrafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a yakın katman var. Katman fotoğrafa derinlik veriyor. Renklerin doygunluğu ve ters ışık etkisi pastoral bir etki katıyor ve dolayısıyla fotoğraf kendiliğinden aslında dikkat çekici bir hal alıyor. Dolayısıyla fotoğrafta ışık, katmanlaşma, doğru zaman önem arz ediyor.
Kesinlikle. Peki Gökhan abi, bu fotoğrafında dar açılı bir objektif mi, geniş açılı bir objektif mi kullandın?
Bu
Konumunu pek kestiremiyoruz da burada.
objektif aslında 100-400'ün sanırım 200 milimetresiydi. Aslında dar açı kullandım. Neden? Çünkü bu fotoğraf bir ova. Ovaya belirli bir açıyla gelmek istedim ama ön tarafta gereksiz bir bina. Yerde çerçöp. Çünkü Türkiye'de her yeri temiz bulmak mümkün değil. Artı çok karmaşık Çalılar vardı. Şimdi onları fotoğrafı geniş açı çekip croplamak yerine kendi kadrajıma taşımak istedim. Dolayısıyla teleobjektif kullandım. Teleobjektif bana ne avantaj sağladı aynı zamanda? Arkadaki dağların katmanlarını da kadrajıma daha rahat oturtma imkanı sağladı.
Şu yığılma etkisinden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Ve F, bunu yanlış hatırlamıyorsam F11 ile ve daha yeni ışık olduğu için tripodla tabii yaklaşık 1/15'lerde çektim. Dolayısıyla yeterince süre ışık aldım ama ışığı kısık diyaframda aldım. Dolayısıyla doygunluk ve detay 5-6 250 çekmekten daha yüksek oldu. Biraz da kontrası, bunda da pozlama konusuna da değinelim, unutturma.
Tabii.
Pozlamayı da matrix dediğimiz çok noktadan aldığım zaman post production'da çok az kontrastla oynayarak, kontrastı arttırarak değil, bir fotoğrafın kendisi zaten kontrastlı geldi. Kontrastı biraz düşürerek o katmanları da bir şekilde elde etmiş oldum.
Peki burada kullanmış olduğumuz bir filtre var mı? Bu soruyu yöneltmemin sebebi de pekiştirmek anlamına.
Var, var. Polarize. Polarize filtreyi kullandık.
Hı hı.
O nedenle zaten fotoğrafa baktığınız zaman orta format bir GFX 100 kullanıyor olmanın da büyük avantajı var. Çok fazla detay ve ışığa doygun bir fotoğraf aldık. Benzer fotoğrafı çekebilmek için açıkçası iyi bir objektif ve iyi bir kamera kendini gösterdi. Ama bu demek değildir ki başka kameralarla da benzer etkiler alınır ama dinamik aralık ve ışığı render etme, yani ışığı bir şekilde işleme kapasitesi gerçekten yüksek bir makineydi. O yüzden oldukça pastoral bir sonuç aldık. Yine benzer şekilde doğru ışık ve doğru zamandan bahsetmek için bu görsel üzerinde kesinlikle bir post production, tabii ki kontrast ve klarity'de oynamalar gerekiyor.
Hı hı.
Fakat yine orta format bir kamera Fuji GFX 100'ün fotoğrafıdır. Mavi saatte, yani gün doğumundan hemen sonra, daha ufka çıkmadığı dönemde 6.45 ise saat 7 civarı Nallıhan'da çekilmişti. Burada da gördüğün gibi gerek detay gerek renkler otomatik olarak fotoğrafa bir albeni zaten veriyor.
Hı hı.
Burada da dikkat ettiğimiz nokta ne? Burada bir ufuk çizgisi yok ama farkındaysan yeşil alanı 1/3'e, tepenin bitişini 1/3'e, gökyüzünü 1/3'e yerleştirerek aslında ne yapmış olduk? Otomatikman bir kurala uymuş olduk.
Evet Gökhan abi, bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kusura bakma, böldüm seni.
Baba estağfurullah.
Odak alanımızın bir önemi var burada.
Evet, çok önemi var.
Burada da seyirci bir kaçış boşluğu bırakmışsın aslında. Bir önceki fotoğrafta da yine aynı şekilde var.
Evet, evet.
Burada kompozisyona da girecek olursak objektifin etkisi hem kompozisyona hem de kaçışlara etken oluyor.
Bravo.
Doğru mudur?
Aynen öyle. Mesela bu kompozisyonda dağları ufaltabilmek adına, yani kendim bu tepe örgüye hakim olabilmek adına 400 milimetreyi kullandım. İyice tele bir objektif. Neden? Dağların büyümesi ne değil, dağların bir şerit haline gelmesi ve fotoğrafa sağdan ya da soldan giren bir gözün karşı taraftan çıkmasını istedim. Burada daha çok renge ve dokuya. Şimdi siyah beyaz manzara fotoğrafçılığına da değineceğiz ama Siyah beyazda mesela doku ve kontrast ön plandayken filmde renkler, renkli fotoğrafta renkler devreye girdiği için renklerde de kontrast yakalayabilmek. Renkte kontrastı yakalayabilmek için en büyük avantajımız gökyüzü, toprak. Şimdi toprak ve gökyüzü arasına da aslında istediğimiz kadrajı oturtuyoruz. Burada tepeler, istediğimiz kadraj aynen.
İzlemeyi odak alanını belirliyoruz öyle.
Diğeri de bize kontrastı sağlıyor. Benzer o renk kontrastını vurgulamak için 3 numaralı görseli de özellikle koydum. Yine teleobjektif. Burada da gördüğün gibi doku ve renk dokusu üzerine. Manzara bazen minimalist de olabiliyor. Burada tel örgü, onun önünde biraz daha koyu dokulu bir yeşil. Arkasında nispeten açık bir yeşil. Bir tane ağacı fotoğrafa giriş noktası olarak belirleyip üstteki ormanın maviye çalan fonları ki çam ormanıydı. Bu da sonbaharın başları, rengi hafif koyulaşmaya yapmış. Dolayısıyla burada da çok minimalist bir fotoğraf olmasına rağmen renk kontrastı.
Şunu da söyleyebilir miyiz Gökhan abi? Manzara dedim mi hep böyle dağ, bayır, çayır geliyor, ova geliyor akıllara.
Yok. Şart değil.
Bu olmak zorunda değil yani. Bu fotoğrafta bunun bir örneğidir.
Değil.
Detaylarla da bir manzara fotoğrafı çekebiliriz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Renkli manzara fotoğrafında Fujifilm'in bir avantajı var. Bu film simülasyonları büyük avantaj sağlıyor. Çünkü neden? Bir manzara fotoğrafını vurucu kılan aslında renkler ve canlılık çoğu zaman. Eğer özellikle desatüre veya ona biz muted color diyoruz, kısılmış renk bir fotoğraf istemiyorsan ki Sayın Hüseyin Taşkın mesela muted color'ı çok iyi kullanan ve fazla kullanan bir kişidir. Fotoğrafları çok iyi. Ne yapar? O bizim klasik negatif dediğimiz tonun manzaraya yansımasıdır. Bazı fotoğraflarda ise Velvia tarzı oldukça vurucu ve canlı renkler istenir.
Doygun, kontrast, canlı renk.
Doygun, kontrastlı. Şimdi ne oldu? Biz diyelim yine GFX'te çekilmiştir o bir önceki 3 numaralı görsel. Ama orada doygun renkler canlıydı. Velvia seçildi. Niye? Orada renk kontrastı üzerine gittik. Fakat daha kısılmış renk istediğin zaman farklı simülasyonlarla ki RAW çektiğin zaman her zaman müdahale edebilirsin ama simülasyonla o manzaradan istediğini alman mümkün. Bir de manzaracının en önemli dostundan bahsedeyim. Biraz şakayla karışık. Duman, sis ve benzerleri manzara fotoğrafında otomatikman bir avantaj sağlar. Yani kolaya kaçmak.
Kolaya kaçmak mı diyeceğiz Gökhan abi?
Piyasada çok kullanılır ama gerçekten iyi kullanılmış bir duman, sis veya sabah pusu. O yüzden ben sabahı severim. O pus veya sisin akşamüstü altın saatte bulma olasılığın çok düşüktür. Ama sabahın köründe kalkıp tripodunu kurup kadrajın karşısına geçip gün doğumunu saatine bakarak beklersen emin ol çok güzel fotoğraflar çıkacaktır. Ve emin ol O pusun, sisin veya en azından o dağda herhangi bir yerde yakılmış bir odunun dumanı sana katkı sağlayacak bir şeyleri bulma ihtimali yüksektir. Artı en büyük avantajı gün doğumundan sonra en az 1,5 saat çok uygun bir ışıkta istediğin açı ve gittikçe sertleşen bir ışıkta istediğin gölge yani kontrastı elde etmen de mümkün olacaktır. Biraz siyah beyaz fotoğrafa geçelim istiyorum ama senin renklide vurgulamak istediğin bir konu varsa.
Siyah beyaz konusunda şunu söylemek istiyorum. Genellikle silüet tarzında çekilen manzaraların zorlukları var mıdır, nelerdir?
Evet.
Zone sistemi diye bildiğimiz Salgado tekniği.
Evet,
Bunun üzerine bize biraz değinebilir misin Gökhan abi?
Tabii. Şimdi renkli manzarada teknik olarak hem ışıkla hem renklerle kavga etmek zorundayız. Aslında fotoğrafçının işi biraz daha zor. Neden? Çok güzel ağaçlar olması, çok güzel bir göl olması her zaman çok güzel bir manzara fotoğrafı çekeceğimizin garantisi değil. O nedenle renkli fotoğraftan siyah beyaz fotoğrafa dönüp manzara çekildiğinde %80 daha avantajlı konuma geçiyor fotoğrafçı. Fakat bir %20'lik alan var ki tehlikeli. O da siyah beyaz fotoğraf çekerken renkleri unutup renklerin ışığa ne tepki verdiğine, yani gri tonlamaya dönmenin fotoğrafçı için önem arz etmesi. Şimdi bu çok kolay. Toprak. Herkesin aklına gelir ki koyu renk verecek. Hayır. 4 numaralı görselde tamamen toprak olan yol oldukça açık renk vermiş. Peki dağ. Uzakta koyu. Hayır. Işığın düştüğü yöne göre açık ya da koyu olabilir. Bulut beyaz. Evet. Orada kesin. Bulut beyazı veriyor. Fakat siyah beyaz manzara fotoğrafçılığında tek unsur var elimizde. Işık, ışığın sertliği, düştüğü yön önemli, saati önemli. Fakat ışık ve ışığa objenin verdiği gri skaladaki tepki. Şimdi Sebastian Salgado zone sistemini hem çekerken hem filmi banyo ederken hem de karanlık odada müdahale ederek standarda getirme üzerinde çalışmış ve zone sistemini ortaya çıkarmış. Zone sistemi çok basit. Mutlak siyah, yani sıfır detay siyahtan sıfır detay beyaza kadar gri'nin tüm tonlarını ifade eder.
Yani siyahtan ve beyazdan detay alabilme oranı diyebilir miyiz?
Ne kadar detay aldığın ve o fotoğrafta detay alamadığın beyaz ve detay alamadığın siyah olması. Şimdi siyah beyaz manzara fotoğrafı gri tonlama manzara fotoğrafıyla karıştırılmamalı. Örneğe gelirsek. Burada diyelim tepenin alt kısmında siyah bir şerit görüyorsunuz. Gölgede kalmış bölüm. Ve bulutların sağ taraftaki kümede, bulutun orta kısmında da bir beyaz görüyorsunuz. Oraya yaklaşıp baktığınızda o beyazda detay alınamayan bir beyaz. O siyah çizgide de detay alınamayan bir siyah var. Dolayısıyla 0 ve 9 var. Neye göre? Zone sistemi. Daha sonra ışığın kullanımına doğru açı, doğru zaman, doğru diyafram, doğru alan derinliğine girince 1 ile 8 arasındaki tüm gri tonlamalarla siyah beyaz manzaradaki fotoğrafı kişinin beyninde neredeyse renkli algılatacak kadar aktarmış olursun.
Renkleri aslında siyah beyazda bile oturtabilecek hale getiriyoruz.
Bravo. Gri tonlamada.
Dolayısıyla siyah beyaz manzara fotoğrafçılığına neye dikkat etmek lazım? Siyah beyaz manzara fotoğrafçılığı renklinin tersine biraz daha netlik ve alan derinliğine dikkat edilmesi lazım. Şimdi bizim Fuji'nin sağ olsun tüm objektiflerinde hemen hemen görünen 16'nın üzerinden gidersek alan derinliğinde zone focus denilen bir sistem.
16 milimetre özellikle.
Manuel odaklıyoruz. F değerimize karar veriyoruz ve yukarıdaki skalaya baktığımızda o F değeri için en yakın netlenen noktayla en uzak netlenen nokta değerine bakıyoruz. Buna zone focus. Yani F8'e alıp yaklaşık 250 veya 125 enstantaneyle dışarı çıktığınızda yaklaşık 1-1,5 metreden sonsuza kadar fotoğraf net çıkar. Fakat dar açı kullanmaya kalktığınızda sistem biraz değişiyor. Neden? Bu sefer 8-10 metreden sonsuza kadar. Peki siz 6-7 metrede point of interest dediğimiz bir ilgi odağı obje koymak isterseniz ne olacak? Birden fazla fotoğraf çekip stacking diyoruz. Birleştirebiliriz. Ya da hiperfokal kullanın. Hiperfokal için en basit tanımıyla sonsuzla net almak istediğiniz obje arasındaki mesafenin 3'te 1'ine odaklama yaparsanız en öndeki istediğiniz objeyle sonsuza kadar net alırsınız. Dolayısıyla denemek için zoom objektif aldınız. F'inizi 9 ile 11 arasında bir değere, 16'nın üstünü tavsiye etmiyorum ama 16'da olabilir. Alıp fotoğrafınızın ilk, mesela bu siyah beyazda yerdeki çakıllardır. İlk odak noktasını ve son odak noktasını tespit edip ikisinin arasında yaklaşık 3'te 1 noktaya odağınızı taşıyıp deklanşöre bastığınızda fotoğrafta belirli bir netlik ve belirli bir alan derinliği alacaksınız. Burada da manzara fotoğrafında nokta pozlama değerleri almayı da tavsiye etmiyorum. Matrix ağırlıklı ortalamadan alırsak, merkez ağırlıklı da değil, merkez ağırlıklı bazen yanıltabilir. Sebebi de şu, belirli bir açıyla geliyorsa ışık sizin o ilgi alanınıza, odak noktanıza aldığınız ilgi alanınıza tam bir pozlama yapıyorsa oradan aldığınız değerde diğer bölgelerin biraz underexposed kalmasına sebep olur. O yüzden kadrajınızın genel ortalamasını alan bir pozlama sistemini kullanmak Matrix daha mantıklı olacaktır.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum Gökhan abi. Şu soruyla karşılaşabiliriz. AF sistemleri iyi bir makineler kullanıyoruz.
Evet.
Neden hiperfokal mesafeyle ölçme gereksinimi duyalım ki? Buna cevap olarak şunu söyleyebilir miyiz? Makine otomatik olarak kadrajdaki yoğunluğa göre belli noktalara bir AF sistemi belirliyor.
Evet.
Fakat bunda yanılma olanağı yükseliyor. Bunun için spot AF'ler yapabilir miyiz?
Evet.
Yoksa genel alanda mı netlemeler yapmalıyız?
Şimdi bir kere pozlamayı genel ağırlıklı ortalamadan alırlar. O genel ortalamadan alınır. Nokta fokus olabilir ki hiperfokali kullanacaksan zaten nokta odaklamayı kullanmakta fayda var. Makineye her şeyi bırakmak, iyi fotoğrafla sıradan fotoğraf arasındaki fark senin yaptığın müdahale. Fotoğraf makinesi ise her zaman fotoğraf çekeni hatadan korumaya çalışır. Bazen hata yapmak fotoğrafı güzelleştirir. Bazen kontrast almak için siyahtan değil en açık tondan, alırsın. Dolayısıyla oradaki insanların senin için bir önemi yok. Bir gölge olmasını istersin. Ama onu sen akıllı makinalarımızla çekersen, kameralarımızla ortalamaya göre ve odağa göre o kişiyi görünür kılmaya çalışır. Dolayısıyla standart fotoğraftan biraz daha farklı fotoğraf çekmek istiyorsan elindeki akıllı makineyi de yenmen lazım. O nedenle tek odak, hiperfokal gibi eskiden kalma bazı unsurları da kullanman gerekiyor. Neden? Seni hep düzeltmeye çalışan bir kamerayı arada sırada ters köşeye yatırabilmek için.
Anlıyorum.
Şimdi bir sonraki görselde de bir manzara fotoğrafı siyah beyazda neden önemli? Şimdi siyah beyaz manzara fotoğrafında renk yok artık. Şimdi renk manzara fotoğrafının bazen dostu bazen düşmanı. Neden düşmanı? Örnek <laughs> bir çam ağaçları ormanının ortasında bir selvinin fotoğrafını çektiğinde siyah beyazda da renkli de aslında hiçbir şey alamaz. Niye? Yeşil, yeşilin biraz farklı bir tonu, çamur, çamur. Siyah beyaz düşünürken kontrası ve her rengin fotoğrafa ne tepki vereceğini planlaman gerekir derken bunu kastediyorum. Yeşil siyah beyazda en zor. Çünkü niye? Yaklaşık 4'e 5'e tekabül eden koyu gri dediğimiz bir tonlamayı verir gider. Dolayısıyla renkli fotoğrafta bir çam ağacı ile selvinin farkına varabilirsin renk yüzünden ama siyah beyazda varamaz. O zaman siyah beyaz manzara fotoğrafını etkileyici kılabilmek için ne yapmak lazım? Doku peşinde olmak, kontrast peşinde olmak, sis peşinde olmak lazım, duman, bir de yansıma peşinde. Şimdi bu fotoğrafta Sapanca Gölü'nde bir kamışlar doku oluşturuyor. Farkındaysa onları renk olarak kabul etseydik kahverengiden hafif yeşile çalar kahverengi dümdüz bir şey geçecekti. Ama burada doku, onların yansıması doku, arkadaki o ağaç, öndeki ağaç farklı doku, onun yansıması doku, kayık bir doku, kayığın yansıması doku. Dolayısıyla sıradan olabilecek bir fotoğraf siyah beyaz olduğu için, yansıma olduğu için, günün doğru saati olduğu için bir anda dikkat çeken bir fotoğrafa dönüşebiliyor. Siyah beyaz manzara o yüzden çok etkileyicidir ama biraz zorlanabilirsiniz. Şimdi son bir fotoğrafla siyah beyaz manzara fotoğrafçılığı ve renkli manzara fotoğrafçılığını şöyle bir özetle hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Şimdi ne dedik? Siyah beyaz fotoğrafçılıkta da, renkli fotoğrafçılıkta da manzara için fotoğrafçının dostu ters ışıktır. Zordur ama dostudur. Katmandır. Katman için duman, bulut, sis, pus. Renklerdeki kontrastlardır, derinliktir. Ve mümkün olduğu kadar eğer yatay kadraj çekiyorsanız bir taraftan girip diğerden çıkacak eğilimler veya oynamalardır.
Seyirci.
Dolayısıyla bu fotoğrafta bunların hepsini bir arada görebiliyoruz bir şekilde. Nasıl? Arkada yanan ya ottu, anızdı ya da bir evden çıkıyordu duman. O yolun doğrultusunda arabayı fark ettim. Bir tane kamyonet tozlu yolda gidiyordu. Şimdi doğru zaman doğru ışık diyoruz ya. Şimdi o kamyoneti görür görmez de çekebilirdim bu fotoğrafı. Hayır. Bütün yol boyunca yolun sonuna kadar gitmesini bekledim. Neden? Çünkü o toz yukarıda kalacaktı, kaldı. Işık onun üzerine çok güzel düşüyordu ve düştü. Dolayısıyla bana bir katman oluştu. Arkasında bir duman katmanı. Sonra kontrastı hafif düşürerek bir sıra binalar katmanı, bir sıra ağaçlar katmanı, bir sıra tepe ve en son gökyüzü. Dolayısıyla burada ne gibi avantajlardan faydalanmış olduk? Dokuda önde ağaçlar var, otlar, doku. Sağ tarafta görülür ekilmiş bir alan var, doku. Diğer ağaçlar doku, orman alanı doku, toz doku, duman doku. Unutmamak gereken nokta ne? Manzara fotoğrafında ilgi çekici birden fazla nokta yakalamak istiyorsan ya renk kontrastıyla renk dokusu, ya siyah beyaz mikro kontrast ve ters ışık veya obje dokularıyla renkli manzarada da siyah beyaz manzarada da ne kadar çok doku ve ne kadar çok katman var, bu benim kişisel görüşüm tabii ki, o fotoğrafın albenisini arttırıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ekleyeceğim bir şey yoksa çok çok ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler Gökhan abi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sevgili Gökhan abimizle güzel bir fotoğraf sohbeti gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olun demiyor musun şuraya tıklayarak falan?
Tıklayalım abi hemen.
Onu demen lazım ha.
<laughs>
Tıklayarak abone olun.